Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere şifalı maydanoz çayının tarifini vereceğiz. Arkadaşlar maydanoz bildiğiniz gibi mutfaklarımızın vazgeçilmez olan bir bitki. Bu bitki baharat olarak kullanılır. Taze olarak salatalarda, yine hemen her türlü yemeğe, salatalara, çorbalara katılabilen gerçekten çok kıymetli bir bitki. Arkadaşlar bunun şifalı çayını yaptık. Gerçekten maydanoz çok özellikli şifaları olan bir bitki. Bunun da çayını yaparak şifalı şekilde tüketime sunabilir. İşte arkadaşlar biz de maydanozun şimdi şifalı çayını hep beraber yapacağız. Arkadaşlar bir bardak, bir fincan maydanoz çayı için yaklaşık bir tutam, işte gördüğünüz kadar 7-8 parça dalından koparılmış maydanoz yaprakları sapından ayrılır ve bir bardak suyun içerisinde yaklaşık 10 dakika kaynatılır. Daha sonra rengi hafif sarımsı renge dönüşmeye başladığında çayımız hazır demektir. Bunu 5 dakika daha beklettikten sonra arkadaşlar bu şekilde bunu tüketebiliriz. Günde 2 bardak tüketmemiz yeterli. Arkadaşlar ayrıca maydanoz yapraklarını kuruttuktan sonra da kurutulmuş haliyle de çayını yapabiliriz. Bu şekilde de yine aynı miktarda bunu gölgede kuruttuktan sonra da faydalı, şifalı maydanoz çayını yapabiliriz. Yaptığımız çay değerli arkadaşlar gerçekten şifa kaynağı. Maydanozun içerisinde, maydanoz yapraklarının içerisinde bol miktarda demir, folik asit ve C vitamini bulunmakta arkadaşlar. İşte bu özelliğiyle gerçekten çok önemli özelliklere sahip. Yine maydanoz yapraklarında arkadaşlar potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi mineraller de oldukça zengindir. Evet arkadaşlar, maydanoz çayının faydalarının başında vücutta oluşan ödemleri atmada birebir gerçekten bu çayın sabah ve akşam içilmesi vücut ödemini müthiş bir derecede atıyor. Yine arkadaşlar karaciğerde biriken toksinleri de çok hızlı bir şekilde atma özelliğine sahip maydanoz çayımız. Arkadaşlar maydanoz çayı başarılı bir detoks ürünüdür. Bunu yaparak yine dediğimiz gibi arkadaşlar vücutta hem birikmiş ödemi, toksini ve diğer zararlı etkili maddeleri dışarı atmada çok faydalı. C vitamini deposu olan maydanoz çayı özellikle kış aylarında bağışıklığımızı müthiş derecede güçlendiriyor. Her gün bir bardak maydanoz çayını yapıp taze taze tüketebiliriz. Çok basit arkadaşlar. Herkesin evinde de demet demet maydanoz mutlaka bulunmakta. Bu şekilde bunu sürekli hale getirebiliriz. Yine regl dönemi ağrılarında arkadaşlar Ağrı dindirici bir özelliği mevcuttur. Kanser hücrelerine karşı bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ama arkadaşlar bu maydanoz çayının en önemli özelliği vücutta arkadaşlar yine biriken ödemi, toksinleri ve diğer zararlı maddeleri atmak, yani detoks özelliği. Bu şekilde de bu çayı günlük tüketerek bu özelliklerinden faydalanmamız mümkün. Şifalı maydanoz çayımızın.